El-Mübdi Celle Celaluhu. Kainatı yoktan var eden Yüce Allah, kainattaki her şeyin ilk örneğini de malzemesiz ve modelsiz olarak yarattı. Yüce Allah, insanı ve hayvanatı da örneksiz olarak topraktan yarattı. Daha sonra da yarattığı mahlukatın çoğalması için kurallar koydu. Hikaye, Hazreti Adem'in yaratılışı. Yüce Allah üzerinde yaşadığımız bu dünyayı yarattı. Onunla birlikte yukarıya baktığımızda gördüğümüz göğü de yarattı. Sonra bu dünyada ağaçlar, nehirler, dağlar, vadiler yarattı. Güneşi gündüzün aydınlık kaynağı, ayı gecenin lambası ve süsü kıldı. Yeryüzünü canlılarla doldurdu. Sonra Allah'ı överek yücelten ve samimiyetle ona ibadet eden melekleri yarattı. Yüce Allah melekleri yarattıktan sonra yeryüzünde oturacak, yüce yaratıcıyı bilecek, kendisine ibadet edecek ve yeryüzünü imar edecek Hazreti Adem ve soyunu yaratmak istedi. Bu isteğini meleklere haber verdi. Melekler hayretle, "Orada bozgunculuk yapacak, kan akıtacak birini mi var edeceksin?" dediler. Yüce Allah onlara, "Ben sizin bilmediklerinizi bilirim" diye cevap verdi. Onlara dilediğini yaratacağını ve onların bu yeni varlığı göreceklerini söyledi. Yeryüzünün toprağından bir avuç alarak kudretiyle insan şekline soktu. Sonra ona kendi ruhundan üfledi. Hazreti Adem Allah'ın iradesiyle hareket etmeye, hissetmeye ve anlamaya başladı. Böylece Hazreti Adem soluk alıp verir oldu. O, Allah'ın yarattığı ilk insan ve meleklerine bahsettiği kimseydi. Hazreti Adem yaratıldıktan ve Allah ona ruh üfledikten sonra Hazreti Adem duyu organlarıyla duymaya, Yüce Allah'ın kudretiyle ona verdiği aklıyla anlamaya başladı. Allah Teala Hazreti Adem'e bütün varlıkların isimlerini öğretti. Sonra meleklerden Hazreti Adem'in önünde bütün varlıkların isimlerini saymalarını istedi. Melekler bunu yapamadılar. Hazreti Adem'in bunların hepsini bildiğini görünce şaşırdılar. Bilgisizliklerini kabul ettiklerini gösteren bir sesle, "Sen her türlü eksiklikten uzaksın. Öğrettiğinden başka bizim bir bildiğimiz yoktur. Şüphesiz sen hem bilensin hem hakimsin. Her şeyin hakikatini bilensin" dediler. Yüce Allah meleklerine şöyle dedi. "Ben göklerde ve yerde görünmeyeni bilirim. Sizin açıkladığınızı ve gizlemekte olduğunuzu da bilirim diye size söylememiş miydim?" Sonra onlara Hazreti Adem'e secde etmelerini ve ona saygı göstermelerini emretti. Melekler Allah'ın Hazreti Adem'i kendilerine üstün kıldığını kabul ettiklerini göstermek için hiç itiraz etmeden secde ettiler. Bu secdeyle Allah'ın üstün hikmetini, amacını kabul ettiklerini de gösterdiler. Fakat adı İblis olan bir başka yaratık daha vardı. Allah ona meleklerle birlikte Hazreti Adem'e secde etmesini emretti. İblis secde etmeyi kabul etmeyip Yüce Allah'ın emrini yerine getirmeyi kabul etmedi. Bu emre karşı çıktı ve büyüklük tasladı. Yüce Allah İblis'e, "Seni secde etmekten engelleyen neydi?" dedi. İblis kendisinin Hazreti Adem'den daha hayırlı ve ondan daha iyi olduğunu iddia etti. Çünkü Hazreti Adem çamurdan yaratılmıştı. İblis ise ateşten.
O bunun büyük bir fark olduğunu sandı. Öyleyse Hazreti Adem'e nasıl secde edecekti? O şöyle cevap verdi. Ben ondan daha hayırlıyım. Beni ateşten, onu da çamurdan yarattın. Araf 12. Böylece Allah'ın emrine uymadığını açıkladı. Yüce Allah emrine uymadığı için İblis'i cennetten kovarak cezalandırdı. Ona lanet etti, rahmetinden uzaklaştırdı ve kıyamet günü onu cehenneme sokacağını söyledi. İblis, Rabbinden ömrünü kıyamet gününe kadar uzatmasını istedi. Yüce Allah bu isteği kabul etti. İsteği gerçekleşince İblis devamlı kötülük yolunda yürümeyi, Hazreti Adem'i ve oğullarını saptırmak için çalışmaya karar verdi. Allah ona iyi müminlere ve samimi kullarına zarar veremeyeceğini bildirdi.